Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun.